Bir tane tünelden bu şekilde geçiyoruz.
Doğduğum ev burası.
Siz orada mı doğdunuz Ahmet abi? Çok güzel bir şekilde ikisi de e, beni karşıladılar. Allah onlardan razı olsun.
Veda gel, kapı açık. Ne yalan ediyor? Bak açtı.
otuz santim, yirmi beş santim ise perde beton var. Şu an bu nerede bakırsa elli altmış santim genişliğinde.
elli altmış santim genişliğinde.
Ve bunun harç karınında da saman vardır.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Bitlis Hizan'a bağlı Uzuntaş Köyü'ndeyiz. Kürtçe adı Gunde Küçe demek. E, bu köy tarihi bir köy ve bu köyün sokaklarını, evlerini, içini sizlere tanıtmaya çalışacağım. Uzuntaş Köyü evleri birçok kattan oluşmaktadır ve hiçbir ev diğer evin manzarasını bozacak şekilde inşa edilmemiştir arkadaşlar. Hala burada yaşam sürmekte ve insanlar bu tarihi evlerin içerisinde yaşıyor. üç yüz yıllık gibi büyük bir geçmişe sahip olan taş evler adeta tarihe meydan okumakta ve bunun en büyük sırrı da evlerin kayaların üzerine inşa edilmesidir. Hemen karşımıza da bu şekilde bir ev, bu şekilde büyük bir kayanın üzerine inşa edilmiş ve bu evimiz de üç kattan oluşmakta bu şekilde.
Şu an uzun taş evlerinden bir tanesine bu şekilde giriyoruz. Burada ev sahibi oturuyorlar, amca ve teyze. Şöyle giriş yaptığımızda hemen kapıda kayısı görüyoruz. Kayısıları bu şekilde kurutmuşlar. Çekirdekleri de buraya bırakılmış. Manzara şu şekildeydi. Ve uzun taş evlerinden bir tanesine girdiğimiz zaman evin içi bu şekilde olduğunu görebiliriz. Bu köyde birçok kayısı ağacı olduğu için şu an kayısı, e, kayısıları bu şekilde kurutuyorlar ve uzun taş damlarına böylece bırakıyorlar. Güneşe bırakıyorlar kuruması için. Uzun taş evlerinde bir de tandır var. Birçok evde bu şekilde denk geldim.
Arkadaşlar, e, amca ve teyze illaki diyor yemek yiyeceksin. Çok ısrar ediyorlar ama ben e, aç değilim. Gitmem gerekiyor. Sağ olsunlar. Gerçekten evini açtılar. Çekim falan yaptım. Çok güzel bir şekilde ikisi de e, beni karşıladılar. Allah onlardan razı olsun. Amca biraz hasta. Allah şifa versin kendisine.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Daha önceden de buraya gelmiştim. Geldiğimde e, yine güzel bir şekilde beni karşıladılar.
Noviş. Novi me Azize novi Huc.
Azize, Azize
Hacı Çelik.
Hacı.
Hacı Çelik ile Azize Hanım e, çok çok iyi insanlar gerçekten bu köyde. E, ne zaman gelsem onların yanına gelirim.
Ha.
İnşallah, inşallah.
Ki zaten diyorlar burası senin evin yani. E, ne zaman gelsen evimiz sana açık. Allah razı olsun.
Hadi güle güle
Biraştaran ondan
İkisinden de.
Allah abi, güle güle.
da puşotaki do ba
Şimdi de diyor e, tandır ekmeği yapmışız. İstersen poşete bırakalım sana verelim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Güle güle.
Sağ olun. Eyvallah.
İnşallah. Ser sera ser çava
serçava.
خدا راحتی بده
خیره خود.
خیری خودی.
خاطره هوا.
O gra خیره به چه
دما تهاتی
خدا اشتغل خدا سلامتی
دمه تبه.
دیسا ورالها.
بده. ازنا خدا مسبه خاطره هوا.
سر سر. Ser
خیر خود سر
خدا اشتغل به.
sera ser çava خیره خوده.
خود سلامت.
Yani böyle insanlar gördükçe gerçekten insanın daha çok böyle gezmesi geliyor.
O gra خیره.
Harika insanlar. Allah uzun ömürler versin. Birçok kattan oluşan uzun taş evleri e, ahırlardan da oluşuyor. Genelde bu şekilde alt tarafları ahır yapılıyor. Mesela şu şekilde iki tane e, ev karşılıklı olarak ahır şeklinde kullanılıyor buralar.
Allah gönderme başını, Allah gönderme eziyet olur.
Allah göndeye gele hoşaf kıdez gele hacı göndeye etkin.
والله شتا بروج خودش fotoğraf günde ما دو تنه کشونده. شکر.
Ama mesela xaniyan he.
Bele.
Evinde ne ki bin seksen sana yoktur ya.
آری آری.
üç yüz yıldan daha fazla burası.
üç yüz yıldan şurası üç yüz yıldan daha fazla.
Amca aynı sona.
O da aynı şekilde.
Arka kısımlardan
Hepsi tarihi birer tarihi yani.
tabii arka <clears throat> arka kısımlar var yani iki yüz elli üç yüz yıllık.
Peki niye bu kadar uzun süre ayakta kalıyor bu evler?
Birincisi taş duvarların biliyorsun genişliği. Normal duvarlarda hani otuz santim yirmi beş santim ise perde beton var. Şu an burada nerede bakın elli altmış santim genişliğinde.
elli altmış santim genişliğinde.
Ve bunun harç karımında da saman vardır.
Evet, evet.
Çamurda saman karışıp beton gö- görevini yapmaktadır. E, dolayısıyla biraz olunca biraz ağır bir sarsıntı olmadığı sürece Allah'ın izniyle bu bir üç yüz yıl daha gider.
Evet, evleri ben gezdim, şunu fark ettim. Evlerde genelde tandır fırınları falan var.
Heh.
Alt taraflarında da ahır olarak kullanılıyor.
Evet.
Yani bu evler, tarihi evler e, birçok konu bakımından değerlendirilip kullanılıyor.
Ya şimdi e, şu şekil birazcık e, dar ve sıkı olduğundan dolayı böyle yayılma konusunda yani alanımız, coğrafyamız o kadar e, münasip değil, müsait değildir.
Evet.
Şimdi düşünsene de bir ahır yapmak, şey, bir tandır yapmak istiyorsun. Yani ancak kendi evini korumuşsun. Ya da e, hayatını idame edebileceğin, he, hayatını idame edebileceğin bir alan koruyorsun.
Hı hı. Şartlar bunu gerektirdiği için
E, ekstra ne yapabiliyorsun? Buna bir yaratıcılık. Nedir? Tandırı ta, kuruyor alttan e, destekleyecek şekilde.
evet evet.
Bak şurada hatta örneği vardır burada.
Evet.
Girip görebilirsin şunu.
Orayı çektim. İki tane ahır zaten karşı karşıyaydı.
Ha, içeri çekti mi? Onun üst tandırı da üstten aşağı doğru sarkmış.
Ne güzel.
Hı hı. Bu şekilde değerlendirildi. Coğrafyamız biraz dar böyle, dar alanımız biraz dar aslında.
Evet. Kaç hane burası?
Vallahi hani çen, çen malal ha?
Çen gel.
سهون سه سه فين مو.
Sö. Ya otuz otuz beş.
Evet arkadaşlar, otuz otuz beş tane ev hane burada var.
otuz otuz beş sene tabii.
Bilginiz olsun. Ee, Hacı خود قوت بدر چیه ولی هنر te çiye؟
والله كون پنجره دحلي ما ونيا وتامي چیکن بو بجیرین بخوای.
آره هنر پجینی و بخوینه ویگیه.
هم بخنه نه خورم ورنا ده بخوای.
Ev derman e hacıye.
درمانه بجنوی چه بجنوی پنجره.
Fincan bir şey. Nane nane.
نه نه
Nane.
نه نه.
آه آه نه نه.
Ev gund gunde hava çedbe ne nane genelde hami deri xwe çedbe ev nane.
Evet.
شو هذا كي شد به.
Hûn çê têxî çi xwarinê de alê?
والله همه شور بود دانه مهیره دانه کفته مفتون دانه تخنه تشمشتی وصون دانه.
Evet. Ee, genelde bu nane zaten e, yemeklerde, çorbalarda kullanıyorlar, baharat olarak kullanıyorlar. Bu evin de tandırı hemen kapının girişinde bu şekilde burada. Yemekler burada yapılır, çay burada yapılır. Daha sonra tandır için tandır fırını da şu şekilde. Ahmet abi her gün mü ekmek yapıyorlar burada?
Yok, ihtiyaç zaten eski gibi e, yoğunluk olmadan dolayı haftalık.
Hı hı.
Genellikle haftalık.
Yani köyde fırın yok, herkes tandır.
Yok, tabii tabii.
Yok yok.
Fırın yok, bir de haftalık. Zaten hangi eve bakarsan en fazla iki kişi ya da üç kişi. Geri kalan hepsi dışarılarda, İstanbul'da, Mersin'de.
Hmm.
Yani her evin illaki çocukları falan dışarıdadır. E haliyle yani haftada bir pişirmeler yetiyor.
Evet, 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 eyvallah.
Şu an şu görmüş olduğun iki katlı ev var ya. Şurada.
Evet abi, evet.
Ben doğum yerim işte. Doğduğum ev burası.
Siz orada mı doğdunuz Ahmet abi?
Burada doğduk. Yaklaşık seksen altı döneminde Hizan ilçeye taşındık. Taşındıktan sonra da e, doksan altı doksan yedi döneminde de Adana'ya taşındık.
Soyadın ne Ahmet abi?
Arslan.
Aslan.
Evet.
Ahmet abi, peki köye geldiğin zaman neler hissediyorsun?
Her bir yere, her bir karışında bizim anılarımız, hatıralarımız var.
Çocukluk anılarınız, değil mi?
Her şeyimiz burada mevcut. Tabii ki. Yani şu görmüş o şu dağların tepelerinden tutun. Yani dört tarafını dolaşan şu karşı tepe özellikle. Her anımız, çocukluğumuz an çok özlenmez mi ya?
Eski özlüyor musun peki?
Özlenmez mi? Tartışılmaz ya, vazgeçilmez ki. İnsan doğduğu, büyüdüğü topraklar. Ömrün yüz yıl, beş yüz yıl olsa hiç fark etmiyor.
Hmm.
Doğduğun topraklar, doğduğun yerler senin daima böyle çeker.
E, ka-
Mutluluğu, dışarıda hiçbir yerde bulamadığın mutluluğu gelip anılarınla, e, geçmişinle mutlu olabiliyorsun.
ne güzel yani, geçmişinizi unutmuyorsunuz. Tekrar bu eve, bu köye gelip bu köyde tekrar yaşamınızı sürdürüyorsunuz kısa da olsa.
Ya unutur mu? Unutulur mu? Tabii ki. Tabii ki. Genellikle sağ olsun köylerimiz. Geçi bizim bura genellikle hepsi akraba. Yani kan bağı olmasa bile kız alıp vermemizden hepimiz akrabayız.
Evet, evet, evet.
İşte sağ olsunlar geliyor yılda bayramlarda, seyranlarda belki biz onlar kadar da belki bu konuda iyi değiliz ama gelirler. Ee, on gün, on beş gün neyse. Yapılacak işler varsa anne baba yardımcı olurlar.
Evet.
Çünkü haliyle burada kalanlar yaşlı artık altmış beş yetmiş yaşlarını almış.
Doğru,
E, buradan da kopamıyor.
doğru.
Ayrılamıyorlar burada. Düşünsenize yıllarca bir ömür atalarından gelmiş.
Ahmet abi, Uzuntaş Köyü'nün Gunde Kuçi bir de sorunları var mı, problemleri var mı bu evin, bu köyün?
Ya sorunlarımız daha çok e, geçen sene kadar yani amcalarımızdan, büyüklerimizden duyduğumuz işte biraz su sıkıntılarımız vardı. E, doğal olaraktan birazcık e, sağlık sıkıntısı falan oldu mu ulaşım kışın haliyle güç oluyor. Geçi sağ olsun ellerini karıyorlar, ellerinin geldiğince yardımcı oluyor. Fakat ne kadar? Köylerdesin ne kadar yardımcı olabilir? Acil bir durumda ne kadar süre içerisinde gelip sana yetişip seni bir hastaneye yetiştirebilecekler? Yani buna tabii düşünülür, tartışılır, konuşulur. Onun haricinde elbette dediğim gibi her yerin olduğu, her toplumun olduğu gibi bizim de sorunlarımız var, bu köyün sıkıntıları var.
Mama Vedat çağırdı. Zeynep! Vedat gel, kapı açık. Ne yalan ediyor? Bak açtı. Allah Allah. O kapıyı açmadı mı?
Uzun taş evlerinde bir de şu şekilde diğer sokaklara bağlanmak için tüneller mevcut. Örnek olarak bir tane tünelden bu şekilde geçiyoruz ve bizi diğer sokaktan başka sokaklara aktarıyor bu şekilde. Doğayla iç içe özgün kalmış bu evler bizi geçmişe kadar götürebiliyor. Geçmişin izleri bu evlerde var, bu sokaklarda var. Eski yaşanmışlıklar.
Allah.
Ha ha.
Bir
Pero fazla.
Aa,
Sandviç.
Ana. Ana uyan bunu var ne ki?
İsimlerinizi tekrar söyler misiniz? Şuradan başlayalım.
Barış. Kadir.
Arkadakiler.
Zeynep.
Ve Zeynep. Uzuntaş Köyü gerçekten şu ana kadar benim en çok beğendiğim köylerden bir tanesi oldu arkadaşlar. Tarihin içinde bir yolculuk yapıyorsunuz bu sokaklarda ve bu evlerde. Videomun bitişini bu tatlı çocuklarla yapmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalmaya devam edin.